Yine Orhan Okulu kasnakta. Yine hareketlendi. Bir an boyundurukta tuttu yine. Serhat Gökmen
Koltuk altı arayışı içerisinde İsmail Balaban.
paçayı yakaladı. Şimdi bir kez daha yüklendi. Koltuk arasından geçti. Arkasına yükleniyor. İsmail Balaban tam bir üstünlük kurabildi mi? Henüz olmadığı ifade ediliyor. Yükleniyor İsmail Balaban. Arkasından geçmiş vaziyette. Şimdi bastırabilirse, dengesini bozarsa kazanacak. Yüklendi. Bir kez daha. Halen tam bir tutuş yok. Tam bir üstünlük kurabilmiş değil İsmail Balaban. Mustafa Batu direniyor. Paçadan yakalamış durumda. Bir kez daha yüklendi, bu kez diğer tarafa. İsmail Balaban soluna yükleniyor. Sağlı sollu. Bir türlü tam bir hakimiyet kurabilmiş değil. Halen tam anlamıyla bastırabilmiş değil. Halen müsabakaların üstüne ayrılabilmiş değil ama son derece önemli bir avantajın sahibi şu anda İsmail Balaban.
Kesinlikle.
Mustafa Batu yükleniyor, direniyor. İsmail Balaban yükleniyor. Oradan sökme çabasında Mustafa Batu. Sağlam bir tutuşu var mı? Koldan da yakaladı. Şimdi geriye doğru hamlesi. İsmail Balaban bitirici hamleyi her an yapabilir. Şimdi bir kez daha yüklendi, bitirdi. Sonunda diyor İsmail Balaban, adını finale yazdırıyor.
Evet, çok direndi ama İsmail Balaban o beline girdiğinde Mustafa Batu için artık her şey çok geçti oradan.
İsmail daha önce bastırdı. Geç gelen bir galibiyet kararı oldu.
Aslı Perşembe Yaylası'nda sürüyor. İlk kez kürsüde yer aldığı ifadesini kullanmıştık. Ligde ilk kez finalde yer alma başarısı gösteriyor İsmail Balaban.
Faruk, burada bitmesi lazımdı.
İşte burada arkasındaydı. Tam bir üstünlük kuramamıştı halen. İşte burada
Tam hakimiyet söz konusu.
Burada bitmiş olması lazımdı.
Bitti zaten, orada bitti, evet.
sonunda bitiyor İsmail Balaban adını finale